Hap var, cigara var, eks var, toz var, taş var, roş var, hepsi var yani. Sana ne lazım?
Küpe takan erkek kesinlikle vurduruyordur. La bir git. Oğlum milletin ne takıp takmadığından size ne? Ulan Afrika'daki kabilelerdeki erkekler bile küpe takıyor. Ya bence de o heriflerin erkeklerini o kadar da sorgulamayın. Hani hepimizden erkekler. Anladınız. Ya belki çok klasik olacak biliyorum ama Yavuz Sultan Selim bile zamanında küpe taktı. O da mı vurduruyor?
Küpe takan erkeğe. Daracık tayt gibi kot giyene hiçbir şey söylemezsiniz. Ama küpe takan erkek ooo. Mezhep geniş. X large bu. Kesin top. Ya bırakın Allah aşkına ya. Bence gayet tarz ve tatlı duruyor.
O yakışmış.
Lan küpe takan erkek mi olur? Birazdan buraya öyle tipler gelecek. Klasik baba çorabı giyen erkek headline'da falan da görmüşsünüzdür. Erkek mi? Biri erkek mi dedi? Ula uşağım kulağımızı deldik, cotumuzu değil.
Küpe takan erkeğe ne dersin?
Güzel derim.
<laughs> Ben de o, <laughs> ben de severim. Kimin kızı? <laughs>
Küpe takan erkeğe helal olsun derim. Neden diyecek olursanız, çünkü günümüz Türkiye'sindeki toplum baskısına rağmen hala o küpeyi kulağına takabiliyorsa bu adam cesur bir adamdır.
Hmm. Para mı takacaksın sen? Sen büyüdüğünde para mı takacaksın? Allah'ım yarabbim, esprilere bak ya. Bayılıyorum bu insanlara ya. Ha. Dikkat et de takmasınlar. Dikkat et. Takarlar vallahi. Takmaya giderken takılma. Tamam. Hadi canım.
Biz kızlar böyle dört tane takıyoruz ya peş peşe. Bu laf olmuyor da erkeklerin bir tane taktığı mı sorun oluyor yani? Nerede eşitlik? Takın, sonuna kadar arkanızdayım.
Yakışmış ya da yakışmamış diye bakarım. Hatta küpesi olmayan adama bu adam küpe takmalı bile diyebilirim. Yani aksi de zaten beni ilgilendirmez. Kendine yakıştırdığı için takmıştır.
Ne kadar takacaksın? Ha? How many much? Ona göre. Ne kadar takacağına bağlı. Ona göre şey yaparız, konuşuruz. Ne kadar takacaksın yani, çok önemli.
Atıf derim. Baş... Adı ne ki adamın? What is your name? Memduh. Memduh derim. Memduhmuş. Memduh. Ne haber? Rakı çek mi Memduh?
Küpe takan erkeğe para takarım.
Küpe takan erkeğe para takarım.
Daha sakalı çıkmayan lavuklar burada bize böyle artist artist konuşmasın. Adamın aklını alır, gece yatak odasına girerim.
Küpe takan erkeğe para takarım.
Küpe takan erkek denir. Ne denir? Ha ne diyebilirsiniz ki yani? Ne denir? Niye bu kadar enteresan bir şeymiş gibi gösteriyorsunuz bunu? Ki ben beğeniyorum. Bazılarına çok yakışıyor.
Herkesin kendi özgürlüğü değil mi ya? Sana yakışıyor. Yakıştırabiliyorsan kendini. Takacaksın ya. Ozi küpe takan erkeğe ipne diyorlar. Ne diyorsun?
Cehaletten dolmuş beyinler diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum.
Ya ben bu headline'ı gördüm. Sonra kulağımın uzun süreden beri delik olduğunu fark ettim. Küpemi taktım. Bu headline'a girdim. Sonra tüm kızların beni unfollow ettiğini fark ettim. Böyle salak bir headline olabilir mi ya?
Bence çok iticiler. Yani sonuçta karı mısınız küpe takıyorsunuz? Ne bileyim, bir erkeğin küpe takmasını hiçbir zaman doğru bulmadım. Hiç kimseye yakıştıramadım. Hiçbir erkeğe yakış. Yani bence küpeyi sadece kadınlar takmalı. Cıvıtmamalı. Bir erkek ağır başlı olmalı.
Taksın. Bazılarına yakışıyor. Yakışmayan takmasın. Yakışan taksın. Takın. Takın. Güzel oldu pozisyonları keşfediyorum şu an.
Küpe takan erkeğe ne mi derim? Erkek derim abi, sen zaten söylemişsin. Abi artık saçmalamayı kesin. Of.
Küpen kaymış, düzelt. Ne diyeceğiz? İlla bir sosyal mesaj mı vermemiz lazım?
Şimdi burada kalkıp küpe takan erkeğe adam değil dersiniz. Dışarıda delikanlılık taslarsınız. Ama milletin karısına kızına yavşarsınız. Sevgilinizi aldatırsınız. Sonra adamım diye ortada gezersiniz. Asıl yavşak sizsiniz. Küpe erkekliğe ölçüt değil.
Baba. Küpe takan erkeğe ne dersin?
Top. Baba ben gidiyorum.
İbine.
Küpe takan erkek kesinlikle maldır. Kesinlikle toptur. Kızım mal mısın ya? Benim öz abimin küpesi var ve ona top desen iki metre yüz elli kilo ağzına sıçar senin. Heh, bir dene bakayım şimdi.
Ya arkadaşlar, bazı cahil insanları anlamıyorum ama erkeklik küpe takıp takmamakla mı oluyor? Tabii ki de hayır. Bu bir tarz meselesi. Kimse kimsenin hayatına karışamaz. Yok sola takınca erkek oluyormuşsun, sağa takınca top oluyormuşsun. Ya bir siktir ya.
Ben bunu arkadaşıma sormak istiyorum. Eski sevgilisinin küpesi var. Ne dersin? Ben böyle bir tepki beklem falan bekliyordum ama dedi yani.
Işığı açmaya bile üşendim. Küpe takan erkeğe ne dersiniz? Küpe takan erkek derim. Bırakın abi milletin saçıyla, küpesiyle uğraşmayı. Destekli sütyen bitti, bu kez de küpe takan erkek mi geldi? Zaten hep o nedir, bu nedir, şu nedir diye hayatımızı kısıtlamıyoruz mu?
Bence çok güzel oluyor. Yani erkeklere yakışıyor, öyle ön yargıları falan geçin. Çünkü ben değişik şeyleri severim. Böyle piercing olsun, kaşlarda, sonra küpe olsun. Deldirin gençler. Deldiriyoruz. <laughs> Deldirin. Yani kulağımızı deldirin.
Ben küpe takan erkeğe şey derim. Ya etrafta o kadar çok adam var ki. Adam. Küpe takmakla delikanlılığını sorguluyorlar. Bunlarla nasıl başa çıkıyorsun derim. O da bana muhtemelen şey der. Ya kardeşim etrafta o kadar çok adam var ki. Bana bu lafı söyledikten sonra etek altı kovalıyorlar. Ben öyle delikanlı olacağıma böyle ol.